Ne yapıyorsun? Ne, bir daha söyle.
Asım.
Ah, harika, evet.
Böyle değil. Söyle bak.
Harika mı demek istedin Asım derken? Aşım derken. Ha?
Asım.
Ah, sen de harikasın.
Hayır. Asım.
Harika, evet.
Buranı.
Asım demek harika demekti.
Böyle kullanmıyorum.
Harika.
Böyle kullanıyorum. Böyle yaptım.
Neresini?
Bu böyle temiz.
Neyi? Onun adı ne?
Temiz kullanıyorum.
Onun adı ne?
Böyle yapıyorum.
Onun adı ne? Orasının adı ne? Ha? Buranın adı ne buranın?
Az.
As. Kimin orası?
Asım.
Ah, sensin harika.
Evet. Ben diye.
Harikasın. Onu mu demek istedin?
Evet. Evet, kitabı kurmuşsun.
Bir daha koluna silecek misin elin ağzını?
Hayır.
Tamam. Koluna silmezsen harika olursun.